Kalbimdeki acılarla kurulu bu sevdam, sen sevmesen mezar olur bu dünyam. Karanlığı kaplayan bir cam, sen sevmesen mezar olur bu dünyam. Ellerini tutamadığım an, çırpınır durur bu can. Aşk uğruna dökülen kan, sen sevmesen mezar olur bu dünyam. Sevda uğruna kurulan işler zor, benim kalbim ateşlerden de kor. Gel sen bu yaralı kalbime hesap sor, sen sevmesen mezar olur bu dünya.